Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye gelen A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüştü. İstanbul'daki Vahdettin Köşkü'ndeki kabul basına kapalı yapıldı. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve A B D Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake de hazır bulundu. Görüşme sonrası açıklama yapılmadı. Türkiye'de çeşitli temaslarda bulunan Blinken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önce Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da bir araya geldi. İki bakanın görüşmesi yaklaşık iki saat sürdü. Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşıma göre görüşmede Gazze'deki savaş, insani kriz, İsveç'in NATO'ya katılım süreci, ikili ve bölgesel konular ele alındı. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre Bakan Fidan, Blinken'a F on altı alım sürecinin sonuçlanmasını beklediklerini aktardı. Blinken'ın Türkiye'den sonra Yunanistan'a geçmesi bekleniyor. A B D Dışişleri Bakanı Yunanistan'ın ardından Ürdün, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Filistin ve Mısır'ı da ziyaret ederek temaslarda bulunacak. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye gelen A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüştü. İstanbul'daki Vahdettin Köşkü'ndeki kabul basına kapalı yapıldı. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve A B D Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake de hazır bulundu. Görüşme sonrası açıklama yapılmadı. Türkiye'de çeşitli temaslarda bulunan Blinken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önce Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da bir araya geldi. İki bakanın görüşmesi yaklaşık iki saat sürdü. Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşıma göre görüşmede Gazze'deki savaş, insani kriz, İsveç'in NATO'ya katılım süreci, ikili ve bölgesel konular ele alındı. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre Bakan Fidan, Blinken'a F on altı alım sürecinin sonuçlanmasını beklediklerini aktardı. Blinken'ın Türkiye'den sonra Yunanistan'a geçmesi bekleniyor. A B D Dışişleri Bakanı Yunanistan'ın ardından Ürdün, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Filistin ve Mısır'ı da ziyaret ederek temaslarda bulunacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.